Bizim buradaki temennimiz şu. Bizim derdimiz üzüm yemek, bağcıyı dövmek değil. Bizim derdimiz Edremit'e hizmet edilmesi. Fakat hiçbir şey yapmadan çıkıp da böyle övüne övüne, kuruna kuruna, efendime söyleyeyim büyük sözler yapa yapa, yalan söyleye söyleye siz beş yılı tamamlamakta zorlanırsınız Mehmet Ertaş. Bizim sizin yapacaklarınızı burada gururla, onurla, sevinerek anlatmamız gerekirken sizin çöp, çukur, çamurlarınızı dile getiriyoruz. Bizim bundan zevk aldığımız falan yok. Hoşumuza da gitmiyor. Memnun da değiliz. Ama siz iki buçuk üç milyarlık bütçeyi yapıp onun başında oturan ve o bütçeyi yaparken de bu memleketin az önce gördüğümüz, gönderdiğimiz, gösterdiğimiz, V T R'de gösterdiğimiz sorunları halletmeniz için bu bütçeleri bu millet, bu meclis size verdi. Ve siz ikinci yıla girmenize rağmen Eroğlan Mahallesi rezil vaziyette. Altınoluk İskele Mahallesi'nin bütün caddeleri, sokakları rezil vaziyette. Edremit'in merkezinde yağan yağmurda çamura, ya, çukura saplanan araçlar rezil vaziyette. Siz bunları görmüyor musunuz? Ya da buralara öncelik sağlayıp da bir an önce buraların yağmurdan, yağıştan çukur, çamur olduğunun çaresine bakmıyor mu? Hani siz kırk yedi mahalleyi gezmiştiniz, muhtarlarla gece gündüz toplantı yapıyordunuz. Her ay Edremit Belediye Meclis Salonu'nda muhtarların derdini dinliyordunuz. Peki muhtarlarımız da mı size bunları söylemiyor? Söylüyorlar da siz mi kale almıyorsunuz? Ya da siz kale alıp da bu işle görevli Fen İşleri Memurluğu, Fen İşleri Müdürlüğü mü bu işi safsaklıyor? Hanginizde hangi ihmal varsa bunu söyleyin, biz de onun üzerine gidelim. Biz de onları Edremitli'ye anlatalım. İyi şeylerinizi de dile getirelim. Güzel şeylerinizi de gece gündüz söyleyelim. Ama siz geldiğiniz günden bu tarafa bir yalan düsturuyla milleti kandırmaya çalışıyorsunuz. Hükümetin yapacağı hizmeti kendi üstünüze almışsınız. Devletimizin tabii ki alacaksınız. Siz belediye başkanımızsınız bizim. Devletin kaymakamı, valisi de gelecektir sizinle birlikte. Ama gidip orada poz verdin. Gidip orada kendini gösterdin ama hastanenin yerini değiştirmişsin. Onu da şimdi paftasıyla, parseliyle, bütün görüntüleriyle en son maddemizde Edremit diye göstereceğiz. Ya bu kadar dağınık bir yapı olamaz yani ya. Bu kadar dağınık bir belediye başkanlığı, bu kadar dağınık bir belediye Türkiye'nin hiçbir yerinde yok.